Herkese merhabalar. Kitabımı verimli kullanıyorum köşemizde. Şimdi sizinle beraber muhteşem bir kitap inceleyeceğiz. Kitabımı verimli kullanıyorum da ilk başta sizinle beraber dört dörtlük matematik problemleri yeni nesil kitabını paylaşmak istiyoruz. Nedir bu kitap? Üçüncü sınıfta biliyorsunuz aslında matematik çok önemli. Hatta bu kitabın bir hikayesi var. Dedik ki matematik gerçekten bu kadar önemliyse bununla alakalı en önemli kısım nedir? Yani matematikteki en önemli şey nedir? Aslında problemleri anlayabilmek. İşte biz de bunu geliştirmek için dört dörtlük bir şekilde, yani dört adımda yeni nesil matematik problemlerini nasıl çözebiliriz dedik. Hatta Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz artık beceri temelli yeni nesil sorular ortaya çıkarmaya başladı ve gerçekten birazcık daha karışık sorular çıkmaya başladı karşımıza. İşte bu karışık soruları nasıl bir yöntem geliştirerek çözebiliriz ve bu çözümleri de nasıl sağlamasını yaparak doğruluğunu kontrol edebiliriz şeklinde düşündük, taşındık ve dedik ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına uygun, yani üçüncü sınıfın yıllık planına uygun bir şekilde olacak ve doğal sayılarla toplama, işte ondan sonrasında çıkarma, sonrasında veri toplama, değerlendirme, yani yıllık plana uygun bir şekilde olacak ve aynı zamanda bu matematik konularıyla alakalı problemlerin çözülebileceği, problemlerin olabileceği bir kitap tasarlayalım dedik. Kitabın hikayesi bu şekilde. Aynı zamanda bir de bir örnek verelim dedik. Yani bir örnek verelim. İlk başta e, dört adımda bu örneği çözelim dedik. Ne yapacağız bu dört adımda? Problemi anlıyoruz. Problemle alakalı çözebilmek için plan yapıyoruz. Planı uyguluyoruz, işlemlerimizi yapıyoruz. Ardı, ardından da ne yapıyoruz? Çözümümüzü kontrol ediyoruz ve bu dört adımla aslında problemleri, özellikle çok önemli, buraya dikkat edin, yeni nesil problemleri halletmeye çalışıyoruz. Ve yapamadığımız bir soru olunca da mesela tamam biz bu örneği verdik. Sonrasında sıra sende kısmıyla sen kendin yapmaya çalışıyorsun. Aynı şekilde plan yap, plan uygula, çözümü kontrol et. Sonrasında bir de bununla alakalı problemler karşımıza geliyor. Üç tane problem. Dikkat edin. Bu ilk problemde yine problem veriyoruz. Adımları buraya yazıyoruz. Kendiniz yaptıkça ben bu anladım, tamam, süper. Ondan sonra planımı yaptım, tamam, süper. Şimdi işlemlerimi yapmaya başlıyorum. Şimdi de çözümü kontrol ediyorum diyerek buradaki işlemleri yaparken buradaki adımları da takip ediyoruz. Aynı zamanda mesela ilk problemimizde sonucu veriyoruz. Sonuç baştan biliniyor. Aa, problemi sonucu baştan bilinir mi? Evet, veriyoruz. Sonucu bilerek bu sonuca ulaşabilecek misin? Çünkü test, test şıkları yok burada. Kendi başına yapmaya çalışıyorsun. İkinci problemimizde bir ipucu veriyoruz. Artık sonucu vermiyoruz ama bir ipucu veriyoruz. Mesela işte ipucunu da ters yazdık. Böyle çeviriyorsun. Demet'in gösterdiği kartta üzerinde yazan sayıları en yakın onluğa yuvarla. Mesela bu ipucunu kullanıyorsun. Sonrasında üçüncüsünde hiç artık bir şey yok. İpucu yok, sonuç yok. Kendimiz yapmaya çalışıyoruz. İşte bu şekilde bütün konuları adım adım, adım adım işleyebileceğimiz bir kitap hazırladık sizin için. Ve Aynı zamanda bu konuları bitirdikten sonra da bölüm sonu değerlendirme testlerimiz de var. Aslında bunlar test, yani e, üç şıklı A, B, C'li test e, soruları var burada. Bu testleri de kontrol ederek ne kadar ilerledik konularda buradan kendi seviyemizi de ölçebiliriz. Ve bu şekilde yapamadığımız soruların çözümünü de görerek biz Üçüncü sınıf matematikte özellikle matematik problemlerini, yeni nesil matematik problemlerini hep beraber alt üst edeceğiz. Hadi bakalım o zaman şimdiden derslerinizde başarılar ve bu kitabı biliyorsunuz Tonguç Mağaza e, internet sitesinden alabilirsiniz. Aynı zamanda Türkiye'deki bütün kitapçılardan alabilirsiniz. Çünkü neredeyse hepsi Tonguç kitabı satıyor. Eğer e, bulamazsanız da lütfen ısrarla isteyin. Zaten onlar da getirtirler sizin için. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın bakalım.